Merhaba arkadaşım, Harf Math'a hoş geldin. Bugün seninle birlikte mozaik yayınlarının çözümünü yapmaya devam edeceğiz. Bugün test beşin çözümünü, sayıların ondalık gösterimlerini çözümleme başlığındaki test beşin çözümünü yapacağız. Seninle birlikte halledeceğiz. dördün içinden geçmiştik. beşi de aynı şekilde ne yapalım? Parçalayalım. Burada biraz daha üslü ifadelerin ondalıklı kısımlarıyla alakalı, oradaki çözümlemelerle alakalı sorular yer alacak. Güzel sorular bize bekliyor. Hazırsan ne yapalım? Başlayalım. Şöyle birinci soruyu yakınlaştırarak başlıyorum. Şimdi birinci soruda bakalım ne diyor? Bir ondalık gösterimin basamak değerleri toplamı şeklinde yazılmasına ondalık gösterimin çözümlenmesi denir diye bilgi verilmiş. Son yıllarda düzenlenen pardon, son yıllarda düzenlenen olimpiyatlarda atletizm dalında bin beş yüz metre koşu yarışmasında at-, atletlerin koştuğu süreler sırasıyla aşağıda verilmiştir diyor. Tablo atletlerin yarışı bitirme süreleri demiş. Bitirdiği sıra yer alıyor. Atlet ismi bir de bitirdiği süre yer alıyor. Tamam. Buna göre dördüncü olan Kenya asıllı Noah Ngeny isimli atletin koştuğu sürenin çözümlenmiş hali aşağıdakilerden hangisi olabilir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar dördüncü sırada ise bu arkadaşımız ne olmalı? Üçüncü ile beşinci arasında bir, yani üçüncünün bitirdiği süreyle beşincinin bitirdiği süre arasında bir yerde olması lazım. Bu ikisi arasında yer almalı. Şimdi şıklardan gitmek en mantıklısı olacak zaman kaybetmemek için. Şöyle yapalım. A şıkkına baktığımda iki çarpı onun karesi var. Arkadaşlar burada onun karesi yani yüz olduğunu biliyorum. O zaman iki yüzler basamağına gelecek. Daha sonra on üzeri sıfır bir yapar. Birler basamağına gelecek. E onlar basamağı olmadığı için oraya sıfır yazacağım. iki yüz yedi ne olacak? Benim tam kısmımı oluşturacak. Virgül. Onda birlere dört gelecek. Yüzde birlere beş gelecek. Bunu da ne yapıyorum? Görüyorum. O zaman iki yüz yedi virgül kırk beş ne yapar? A şıkkı olur. B şıkkını bulalım. Burada yine yüzler basamağına iki geliyor. iki yüzlü bir şey olacak. E, onlar basamağı yine yok. Birler basamağında sekizi görüyorum. O zaman iki yüz sekiz olacak. Burada onda birlere dokuz denk gelmiş. Yüzde birlere ne gelmiş? altı gelmiş. iki yüz sekiz virgül doksan altı. Eğer ki buralarda zorlanıyorsan mutlaka konu anlatımına gel. Orada bunları çok sade bir şekilde anlattık. Çok rahat bir şekilde anlayacaksın. Şimdi C'ye bakıyorum. Yüzler basamağında yine ne var? iki var. O zaman iki yüz bir şey olacak. E bakıyorum direkt on üzeri eksi bir, yani onda birlere geçmiş. Onlar birler basamağıyla alakalı bir çarpım, çarpım görmüyorum. Dolayısıyla oralarda sıfır olacak. iki yüz olacak. dört, iki olacak. Şurada yüzde birlerde iki olduğunu görüyorum. iki yüz virgül kırk iki. Daha sonra D'yi de bulalım. iki yüz. E, çünkü niye iki yüz yazdım? Biraz önceki gibi C'deki gibi onlar ve birler basamağında bir rakam yok. Yani on ve on üzeri sıfır ile çarpım yok. Dolayısıyla ne oldu? iki yüz oldu. E onda birlerde yedi var. Yüzde birlerde dört var. O zaman iki yüz virgül yetmiş dört ne oldu? D şıkkım oldu. Ben şıkları senin için tek tek buldum. Zaten cevabım aslında A şıkkı olarak çıkmıştı. Dikkat edersen bu ikisi arasında yani üçüncü ile pardon üçüncü ile beşinci arasına giren A şıkkı oluyor. iki yüz yedi virgül kırk beş ne yapar? Şöyle saniye yaparsa E, dördüncü olmuş olur. O zaman cevabımız ne oluyor arkadaşlar? A şıkkı oluyor. Sıradaki soruya geçebiliriz. Gelelim ikinci soruya. Arda kırtasiyeden bir defter almıştır. Defterin arkasında aşağıdaki barkod numarası yer almaktadır demiş. Evet, şurada sıfır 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 bin beş yüz yirmi dört diye görüyorum. Bu barkod koduna sahip defterin numarası dört çarpı iki üzeri sıfır, iki çarpı iki üzeri bir diye devam ediyor. Ve bunların toplamı otuz altı şeklinde hesaplanıyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yirmi üç numaralı bu defterin barkod numarasıdır diye sormuş. yirmi üç numaralı defterin ne yapacağım? Barkod numarasını bulacağım. Ama öncelikle verdiği örneği ne yapalım bir anlayalım. Şimdi burada dört çarpı iki üzeri sıfır görüyorum. dört barkod numarası da sondaydı. He, en baştaki dört çarpı iki üzeri sıfır. Sonra iki, dörtten sonra gelen ikiyi görüyorum. iki çarpı iki üzeri bir. Sonra beş, beş çarpı iki üzeri iki. He, o zaman bunlar aslında şöyle iki üzeri sıfır, iki üzeri bir, iki üzeri iki diye ilerliyor ve o iki üzeri sıfıra denk gelen rakamla çarpılıyor. O zaman ben ne yapayım? Ee, burada yirmi üçü yakalamaya çalışayım. Yani toplamı yirmi üç yapacak sayıyı yakalamaya çalışayım. E burada en sağlıklısı şıklardan gitmek olur arkadaşlar. Şimdi A şıkkına bakarsanız zaten sıfırlı yerleri incelememe gerek yok aslında. Yani mesela şurada sıfır çarpı iki üzeri bir şeyler olacak ama gerek yok. Değer zaten sıfır olacak. Toplama bir etkisi olmayacak. Ben direkt rakam yazan iki, bir, üç yazanlara hesaplayayım. yirmi üç veren direkt cevabım olacaktır. Şimdi üç yazan yerden ne olacak? üç çarpı en baş olduğu için iki üzeri sıfırla başlıyor. Sonra üstü birer birer artıyor. üç çarpı iki üzeri sıfır olacak. sıfırı hesaplamıyorum. Zaten sıfırla çarpı sıfır olacak. bir çarpı, şimdi şurası iki üzeri sıfır. Şimdi burası iki üzeri sıfır, iki üzeri bir olacak. iki üzeri iki, iki üzeri üç diye gidecek. He, o zaman bir çarpı iki üzeri ne olacak arkadaşlar? iki olacak. Artı iki çarpı iki üzeri üç olacak. Bakalım bu toplam ne yapıyor? Şu baştaki üç çarpı bir olur. Daha sonra dört olur. Sonra iki çarpı sekiz olacak. E, burada üç artı dört artı on altıyı görüyorum. Toplamı ne yapıyor? yirmi üç yapıyor. Aslında cevabımı ne yaptım? Direkt bulmuş oldum. A şıkkı cevabım oldu ama ne yapalım? Diğerlerini de sizin için gösterelim. Şimdi şöyle bakıyorum. B şıkkına üç var en sonunda. üç çarpı iki üzeri sıfır ile başlayacağım. Artı sıfır var, sıfır var. Yani ben buradaki sıfırlar için ne yapmıyorum arkadaşlar? E, bir hesap yapmıyorum. Çünkü sıfırla çarparsam, yani neyi çarparsam çarpayım sıfır olacak. Daha sonra ikiyi görüyorum. iki için ne yapacağım? dördüncü sırada olduğu için iki çarpı iki üzeri üç olacak. Şöyle iki üzeri üç olarak yazdım. E, bu toplamı hesaplarsam üç çarpı bir artı iki çarpı ne olacak? iki üzeri üç sekiz. O zaman üç artı on altı ne yapar? on dokuz yapar. Demek ki bunu yirmi üç deyim zaten. Tamam. C'ye geliyorum. bir çarpı iki üzeri sıfır olacak. Artı iki çarpı iki üzeri bir artı beş çarpı iki üzeri üç artı iki çarpı iki üzeri ne yapar arkadaşlar? dört yapar.
Pardon, doğru mu yazdım bakalım. iki üzeri sıfır bir, ikiye atlamışım arkadaşlar. birden üçe atladım. Şöyle iki olacak. Burası üç olacak. Zaten arkadaşlar şurada sekiz çarpı iki on altı yapıyor. Burası da yirmi yapıyor. Yani direkt bu ne yapıyor? yirmi üçü geçiyor. Sonuncuya bakalım. Sonuncuda dört çarpı iki üzeri sıfır artı üç çarpı iki üzeri bir artı iki çarpı iki üzeri iki artı bir çarpı iki üzeri üç olduğunu görüyorum. Burada da şurası sekiz yapacaktır. Şurası sekiz, on altı. Burası altı, yirmi iki. Buranın da dört olduğunu, yirmi altı olduğunu gördüm. D'nin de yirmi üç etmediğini ne yaptım anlamış oldum. A şıkkı ne oldu? Cevabımız oldu. Sıradaki soruya geçelim. Evet, üçüncü sorudayız. Bir markette satılan beş farklı ürünün fiyatının çözümlenmiş hali tabloda verilmiştir. Tablo ürün çeşitlerine göre fiyat listesi demiş. İnceleyelim. Te-, deterjan var ürün, ürün kısmında. Deterjan, yağ, şeker, un. Bir de bunların fiyatları verilmiş. Onları gösterin, yani çözümlemeleri verilmiş arkadaşlar. Bu market iki yüz elli T L ve üzeri alışveriş yapan müşterilerine özel indirimler sunmaktadır diyor. Marketten otuz T L tutarında alışveriş yapan Fatma Hanım tablodaki hangi iki ürünü satın aldığında özel indirimlerden yararlanabilir diye söylemiş. Şimdi özel indirimlerden yararlanabilmesinin yolu iki yüz elli T L'yi aşması, iki yüz elli T L ve üzerini yakalaması. O zaman ne yapacak? Zaten otuz T L tutarında bir şey almış. Şöyle iki yüz elli eksi otuz yaparsam iki yüz yirmi ya da üstünü harcarsa ne yapabilir? İndirimlerden yararlanabilir. Fatma Hanım indirimlerden yararlanabilir. Tamam. Bize diyor ki hangi iki ürünü alırsa diyor. Şöyle öncelikle bir fiyatları belirleyelim arkadaşlar. Şöyle deterjana gelirsem on üzeri bir onlar basamağında sekiz olacak. Tamam. Se-, pardon, onlar basamağında sekiz. Evet, doğru söyledim. sekiz olacak. Daha sonra on üzeri sıfır bir, bir yapar. Birler basamağında üç olacağını görüyorum. seksen üç oldu. Şurada onda birler basamağında ne olacağını görüyorum. dokuz, seksen üç virgül dokuz ne oldu? Deterjanın fiyatı olmuş oldu. Devamında ikinciye geliyorum. on üzeri iki yüz olacak. Yüzler basamağında bir olacak. Tamam. Daha sonra onlar basamağında üç olacak. Ve birler basamağında dokuz olacak. Bu da dok-, yüz otuz dokuzu verir. Bunun virgüllü kısmı yok. Ondalıklı kısmı yokmuş. Direkt yüz otuz dokuz yapıyor. Devam ediyorum şekere. Burada yedi çarpı on üzeri bir var. on üzeri bir onlar basamağında yedi olacağını söyler. on üzeri sıfır birler basamağı birler basamağında iki olacağını söyler. yetmiş iki oldu virgül. Onda birlerde dokuz olacağını görüyorum. yetmiş iki virgül dokuz. Sonra yüzde birlerde dokuz, yetmiş iki virgül doksan dokuz oldu arkadaşlar. Devam ediyorum alttaki on üzeri iki, on üzeri bir, on üzeri sıfır. Arkadaşlar yüz, on ve bir yapar. Toplarsanız yüz on bir olacağını anlarsınız. Tam kısmım yüz on bir. Virgül onda birlerde dokuz, yüzde birlerde dokuz, yani yüz on bir virgül doksan dokuz olduğunu görüyorum. Devam ediyorum. Şu onlar basamağında dört olacağını söyler. Şu on birler basamağında beş olacağını söyler. kırk beş virgül şu onda birlerde dokuz olacağını söyler. kırk beş virgül dokuzda peynirin fiyatı oldu. Ne yaptım? Senin için tek tek fiyatları buldum. Burada ne yapalım?
Ee, şimdi iki yüz yirmi T L'yi yakala-, yakalamam gerekiyor. Hangi ikisinden yakalarım? Bunu şıktan giderek de anlayabilirsin ya da bakabilirsin. Yani şöyle baktığında zaten göze çarpıyor. Dikkat edersen deterjanla yağ. Şöyle deterjanla yağ dikkat edersen yüz otuz seksen iki yüz on yanında da bir şeyler var ya, sanki iki yüz yirmiye yaklaşıyor, geçiyor. Şöyle yüz otuz dokuzla seksen üç virgül dokuzu toplarsan alt alta getir. Şunun üstünde virgül sıfır var, dokuz olacak. Virgül dokuz üç on iki yapar elde bir var. sekiz üç on bir, bir elde on ikinin bir, ikisini yazdım, bir var elde. iki yüz yirmi iki virgül dokuz olduğunu biraz daha güzel yazalım. iki yüz yirmi iki virgül dokuz T L olduğunu ne yaptın? Görmüş oldun. Bu nedenle ne diyorum? Deterjan ve yağ alırsa ne yapabilir? İndirimden yararlanabilir. Cevabım D oluyor. Şıktan da gidebilirdin. Artık sana kalmış. Ben direkt göze çarptığı için deterjanla yağın toplamının iki yüz yirmiyi e, aşacağını ya da direkt onu verebileceğini anladığım, hissettiğim için ne yaptım? Onları kontrol ettim. Olmasaydı diğer şıklara bakardım. Bu soruyu da bu şekilde çözüyoruz. Sıradaki soruya geçelim. Dördüncü soruya bakalım. Yarıçapı R olan dairenin çevresi iki çarpı pi çarpı R formülüyle hesaplanır diye bize bir hatırlatma yapmış arkadaşlar. Bir şekil görüyorum. Yukarıda her birinin çevresi altı çarpı on üzeri eksi bir santimetre olan eş dairelerden oluşan ağrı kesicilerin bulunduğu dikdörtgen şeklinde tablet verilmiştir. Dairelerin birbirine olan mesafeleri ve tabletin kenarlarına olan mesafeleri eşittir demiş. Evet, şekli incelersek daire şeklinde ilaçları görüyorum. Bir ilaçmış. Bir, bunların eş dairelerin birbirlerine uzaklığı A ve bunların köş-, kenarlara da uzaklıkları neymiş? A'ymış arkadaşlar. Bunları ne yaptım? Görselden anladım. A uzunluğu dairelerden birinin çapına eşit olduğuna göre tabletin çevre uzunluğunun santimetre cinsinden çözümlenmiş hali aşağıdakilerden hangisidir demiş. Pi de üç alınız diye söylemiş. Şimdi arkadaşlar buradaki dairelerden her birinin şöyle çapının ne olduğunu söylemiş. Ee, A uzunluğu dairelerin çapına eşitmiş. Bunu da ne yapalım? Söyleyelim. Yani şöyle bir çapımız varsa bu mesafe ne oluyor? A oluyor. Bunu da unutmayalım. Şimdi arkadaşlar bize de her birinin çevresinin altı çarpı on üzeri eksi bir olduğunu söyledi. E ben burada e, aspirin ne yapacağım? Çevresini bulacağım. Tabletin çevre uzunluğunu bulacağım. E, dikdörtgen şeklinde neye ihtiyacım var? Kısa kenar ve uzun kenarı. Yani şu kısa kenarı ve uzun kenarı bulacağım. E, kısa kenar dediğim şöyle bir mesafe. Ya ha buradaki mesafeyi bulmuşum, ha buradakini. Fark etmiyor. Yani bunlardan birini bulacağım ve kısa mesafe, şey, kısa kenarı elde edeceğim. E, A'yı görüyorum, A'yı görüyorum. Şuranın da A olduğunu biliyorum. E, buranın da A, buranın da A olduğunu biliyorum. Ha, A'yı bulursam iş çözülecek gibi. O zaman ne yapalım? A'yı bulmaya çalışalım. E, şimdi bana çevrenin altı çarpı on üzeri eksi bir olduğunu söylemişti. Şimdi şöyle iki çarpı pi çarpı R bana neyi verir arkadaşlar? Pi iki çarpı pi çarpı R bir dairenin çevresini verir. E ben burada altı çarpı on üzeri eksi bire eşitlersem bu aspirinlerin bir tanesi daire şeklindeki E, ağrı kesicileri ne yaparım? Çevresini bulurum. Şu mor renkle gösterilenin çevresini bulurum. E, bunun da yarı çapını bulurum. Şöyle baktığım zaman iki çarpı pi yerine üç yazıyorum. Çarpı r eşittir altı çarpı on üzeri eksi bir yazdım. iki çarpı üç altı yapar. Şu altı ile götürürüm. E, R'yi buradan ne buluyorum arkadaşlar? R eşittir on üzeri eksi bir santimetre oldu. R'yi böyle buldum. E, bu neyi veriyor arkadaşlar? Yarı çapı veriyor. Bana A lazım. E, A'nın da çap olduğunu anlamıştım. Yani yarı çapın iki katı. O zaman iki R ne yapar? Şöyle iki R A'ya eşit olur. Bu da iki çarpı on üzeri eksi bir olur. Ha, ben ne yaptım arkadaşlar? A'nın uzunluğunu buldum. O zaman ben buradan dikdörtgenin çevre uzunluğuna ne yapabilirim? Ulaşabilirim. Kısa kenarı öncelikle şöyle bir belirleyelim. Ardından uzun kenarı belirleriz. E, kısa kenarda şöyle A'mız var. Tamam. Bir de şurası var. Çap A olacak. Daha sonra şu mesafenin de şuradan A olduğunu biliyorum. E, yine bir çap var. A olur. Yine burası var. A olur. He, aslında kısa kenarın bir, iki, üç, dört, beş tane A'ya eşit olduğunu ne yaptım? Şöyle bir daha yazayım. beş tane A'ya eşit olduğunu görmüş oldum. Uzun kenara gelirsem şöyle yukarı doğru yazabilirim. Aşağıdan da yazabilirdim. Uzun kenara bakıyorum. A var. A var. Şu çap zaten bu da A olacak. E, böyle ilerlerse arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı tane A var. altı A cepte. Bir de şöyle bir, iki, üç, dört, beş tane de aspirin ilaçtan gelen, daireden gelen çaplar var. beş tane de A oradan gelecek. Dolayısıyla ne olacak? altı artı beş A'dan on bir A olacak. He, aslında benim aradığım dikdörtgen şöyle sağ tarafa çizersem biraz daha güzel çizeyim şöyle. beş A'ya on bir A'lık bir dikdörtgen. Bunun çevresi ne olur arkadaşlar? on bir ile beş topladım. on altı A yapar. on altı A çarpı iki. Yani otuz iki A'yı bulursam şöyle otuz iki A'yı bulursam aslında neyi bulmuş olurum? Çevreyi bulmuş olurum. E, otuz iki çarpı A'nın değerinin iki çarpı on üzeri eksi bir olduğunu biraz önce bulmuştum. otuz iki çarpı iki üzeri pardon otuz iki çarpı iki çarpı on üzeri eksi bir yaparsam buradan ne olur arkadaşlar? altmış dört çarpı on üzeri eksi bir olarak bulurum. Şimdi burada altmış dört çarpı on üzeri eksi bir şıklarda direkt yok. Şimdi bunun ne olduğunu biliyorum. Biraz şunu sola kaydırayım arkadaşlar. Şöyle altmış dört çarpı on üzeri eksi biri ne yapayım? Düzenleyeyim. Şöyle altmış dört bölü on olduğunu, bunun da altı virgül dört olduğunu söylerim. E şıklarda altı virgül dört santimi veren, yani altı virgül dördün çözümlemesi olan şık hangisi ise cevabım o olacak. E A'da zaten altılı bir şey yok. B'de var ama onda birlere altı yazmış. Olmaz. C'de bakıyorum altılı bir şey yok. Çizdim. D'ye bakarsanız birler basamağına arkadaşlar altı yazılmış. Onda birlere dört. Zaten tam aradığım şey altı virgül dört D şıkkında. Ne yaptık? Güzel bir soruyu, dördüncü soruyu halletmiş olduk. Sıradaki soruya geçelim. Gelelim beşinci soruya. Aşağıda iç içe diz... Baştan alıyorum. üç, iki, bir.
Gelelim beşinci soruya. Aşağıda iç içe çizilmiş çemberlerden oluşan bir helikopter pistinin üstten görünümü verilmiştir. Bakıyorum, evet. Hatta H harfi var. İsmimin baş harfi, Hasan'ın baş harfi. Şöyle kalp de yapalım. Tabi helikopterden değil, Hasan'dan dolayı böyle olduğunu biliyorsunuz. Devam ediyorum. En içteki çemberin çap uzunluğu bin beş yüz altmış çarpı on üzeri eksi iki metre. En dıştaki çemberin çap uzunluğu ise yüz doksan iki çarpı on üzeri eksi bir metredir diye söylemiş. Buna göre aradaki çemberin yarıçap uzunluğu metre cinsinden çözümlenmiş hali aşağıdakilerden hangisi olabilir diye söylemiş arkadaşlar. Şimdi öncelikle burada verilen uzunluklar, ya biraz düzenleyelim bunları. Şimdi bin beş yüz altmış çarpı on üzeri eksi iki, bin beş yüz altmış çarpı on üzeri eksi iki. Şimdi böyle on üzeri eksi ikiden kurtulmak için ne yapabiliriz arkadaşlar? Şu şimdi ondalıklı sayılarda çözümlemelerde şimdi burada ben şu sayıyla oynadığımda, yani bu kırmızıyla çizdiğim sayıyı küçültürsem onun kuvveti ne olacak? Büyüyecek. Ama buradaki sayıyı kırmızıyla altını çizdiğim sayıyı büyütürsem onun kuvveti ne olacak? Azalacak. Her zaman tersine bir ilişki var. Yani ben şöyle yüz elli altı yaptığımda sayı küçülttüğümde on üzeri eksi iki artı bir olacak. yüz elli altı çarpı on üzeri eksi bir olacaktır. Oldu mu arkadaşlar? Devamında ben bununla yetinmeyip devam edersem yüz elli altı, yani on beş virgül altı çarpı on üzeri eksi sıfır olacaktır. Şöyle on beş virgül altı çarpı on üzeri sıfır olacaktır. Ama zaten bu bana şu anlık yeter arkadaşlar. Dursun. Eğer ihtiyacım olsa ne yapalım? Ne yaparım? Aynı şekilde düzenlerim. Şimdi aynı şeyi yüz doksan iki çarpı on üzeri eksi bir içinde yaparsam, şöyle yaparsam ne olacak arkadaşlar? yüz doksan iki çarpı on üzeri eksi bir. Bu zaten aynı, yani on üzeri eksi bir olarak verilmiş. Ben tutup bunu daha da küçültmeme gerek yok. Onu fark ettim. Bu şekilde ikisini ne yapabilirim? Kullanabilirim. Şimdi bu şu en dıştaki, bu ise en içteki çemberin çapları. Yarı çapları değil, ona dikkat edelim. Bizden ne istiyor? Aradaki çemberin yarıçap uzunluğunu istiyor. Yani çapları verip yarıçapı istiyor. Oradaki tuzağa dikkat edelim. Şöyle yapalım. Ee, şimdi en içteki ile en dıştakini biliyorum. En içteki yazayım. Şöyle en iç, orta, bir de şöyle en dış diye yazayım. Bunların arkadaşlar ne yapacağım? Çaplarını biliyorum. Yarı çaplarını da ne yapayım? Yazacağım şöyle. Bir tablo oluşturdum. Şimdi en içteki çemberin çapının ne olduğunu biliyorum. yüz elli altı çarpı on üzeri eksi bir. Şimdi yarı çapı ne olacak? Yarısı yani yetmiş sekiz çarpı on üzeri eksi bir yapar. Ben ne yaparım? Tam kısmını bölerim. yetmiş sekiz çarpı on üzeri eksi bir olarak bulurum. Daha sonra en dıştakinin yüz doksan iki çarpı on üzeri eksi bir olduğunu biliyorum. E bunun da yarısını alırsam arkadaşlar doksan altı çarpı on üzeri eksi bir olacağını ne yaparım? Söylerim. Şimdi ortadakinin yarı çapını istiyor. Yani şurayı istiyor. Bu x'in ne olabileceğini ne yapacağım? Değerlendireceğim. E, x'in şu iki değer arasında olması gerektiğini söylerim. Hatta bunu şekilde de gösterebiliriz. Mesela merkeze şu olursa en dıştaki dairenin çapı ne olacak? Şöyle yarı çapı pardon. Şu olacak. E bu mesafe ne arkadaşlar? Biraz önce söyledik. doksan altı çarpı on üzeri eksi bir. Daha sonra bakıyorum. En içtekine geliyorum. En içteki de şurası oluyor. Bunun ne olacak arkadaşlar?
yetmiş sekiz çarpı on üzeri eksi bir. Hatta bunu yetmiş sekiz bölü on yedi virgül sekiz olduğunu, alttakinin de doksan altı bölü on dokuz virgül altı olduğunu ne yapabilirsiniz? Söyleyebilirsiniz. Yani benim aradığım aslında x değeri nerede? yedi virgül sekiz ile dokuz virgül altı arasında bir yerde. Yani buna uyan şık hangisi ise o olabilir diyeceğim. A'ya bakıyorum. yedi çarpı on üzeri sıfırdan yedi, yedi virgül yedi oluyor mu? O, yani yedi virgül yedi x'in yerine gelemez çünkü yedi virgül sekizden büyük olması lazım. Çizdim bunu. B'ye geldim. dokuz çarpı on üzeri sıfırdan dokuz geliyor. dokuz virgül ne olacak? Şu onda birlere sekiz geleceğini söyler. O zaman dokuz virgül sekiz oluyor. Bu oluyor mu? Olmuyor arkadaşlar. C'ye geliyorum. C'de dokuzum var. dokuz çarpı on üzeri sıfırdan. Bir de onda birlere bir geleceğini görüyorum. O zaman dokuz virgül bir ne olur? Ee, C şıkkı olur. dokuz virgül bir buraya girer mi? Evet arkadaşlar, dokuz virgül bir ne olur? Bu aralıkta olur. O zaman ben ne diyorum? C şıkkı cevabım olabilir. D'ye geliyorum. D'de dokuz virgül dokuz olacağını görüyorum. Bu nedenle zaten X olamayacağını, o aralığa girmeyeceğini fark ediyorum. Ne yaptım? beşinci sorunun cevabını da C olarak belirledim. Buldum. Güzel bir soruydu. Sıradaki soruya geçelim. Altıncı soruya bakalım. Aşağıda kenar uzunluğu verilen ve sekiz eş parçaya ayrılmış bir kare gösterilmiştir diyor. Tamam, bir kenar uzunluğu bir virgül iki metreymiş. Kaç parçaya? sekiz eş parçaya ayrılmış. Parçalardan iki tanesini boyayabilmek için üç kutu boya kullanılmıştır diye bilgi verilmiş. Buna göre aynı boyanın bir kutusu ile boyanabilecek alanın metrekare cinsinden çözümlenmiş hali aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle burada parçalardan iki tanesi dediği yer neresi oluyor? Onu bir gösterelim. Şu bir, iki diye sayarsanız şunların her biri eş parçalanmış, eş alanlar oluyor. O zaman iki tanesi olsa yani şöyle yapabiliriz. Tarıyorum. Biri bu olsun, diğeri bu olursa aslında şu karelerden, dörtlü karelerden bir tanesi olmuş oluyor. He, onun alanını ne yapabiliyorum? üç kutu boyayla boyayabiliyorum. Ona baktığım zaman şimdi şu uzunluk bir virgül iki. E burada ne olacak? ikiye bölünecek, sıfır virgül altı olacak. E buradaki mavi alan sıfır virgül altı çarpı sıfır virgül altı mıdır? Evet. Ben burayı ne yapabiliyormuşum? üç kutu boya ile bu alanı şöyle birimi de metrekare olacaktır zaten bunun. Şöyle metrekare yazabiliriz. üç kutu boya ile boyayabiliyormuşum. Şöyle üstüne yazdım. Diyor ki aynı boyanın bir kutusu ile boyanabilecek alanı metrekare cinsinden çözümlenmiş hali. E şimdi üç kutuyu üç kutu boya ile burayı boyuyorsam sıfır virgül altı çarpı sıfır virgül altıyı boyuyorsam bu kadarlık alanı şöyle yapayım. sıfır virgül altı çarpı sıfır virgül altıyı üçe böleyim. Bir kutu ile boyanabilecek alanı zaten ne yaparım? Bulabilirim. Bana onu verecektir. E buradan arkadaşlar şöyle yaptığımda sıfır virgül altı ile üçü sadeleştirebilirsiniz. Şöyle sıfır virgül iki olacağını söylersiniz. E sıfır virgül iki yerine şunu yazabiliriz. iki çarpı on üzeri eksi bir. sıfır virgül altı yerine de iki çarpı pardon altı çarpı on üzeri eksi bir yazabiliriz. Buradan iki çarpı altı on iki yapar. Şunları kendi arasında yaparsan. on üzeri eksi bir çarpı on üzeri eksi bir on üzeri eksi ikiyi verir. E buradan arkadaşlar bunun on iki bölü yüzden şöyle sıfır virgül on iki olacağını Ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Bizden istediği şey ne arkadaşlar? Bunun çözümlenmiş hali. E bunu ne yapabiliriz? bir çarpı on üzeri eksi bir artı iki çarpı on üzeri eksi iki olarak yazabiliriz. Bana bunu veren şık şöyle, hatta birim de yazalım. Metrekarelik alan ne yapabiliriz? Bir kutu boya ile boyayabiliriz. Bana bunu veren şık hangisi ise cevabım ne olacak arkadaşlar? O olacak. A'ya bakıyorum, bir çarpı on üzeri sıfır değil arkadaşlar. Ne olacak? on üzeri eksi bir olması lazım. B'ye bakıyorum, bir çarpı on üzeri eksi bir artı iki çarpı on üzeri eksi iki. Evet, B direkt aradığım cevap oluyor. Ne yaptık? altıncı soruyu da B olarak bulduk. Sıradaki soruya geçebiliriz. Evet, yedinci soruya bakalım. dört sondaj makinesi operatörünün her biri farklı noktalarda birer kuyu kazarak su çıkarmak için çalışmaktadır demiş. E, tablo verilmiş. Kazılan derinlik metre cinsinden, suyun bulunduğu derinlik metre cinsinden belirtilmiş. A, B, C, D makineler için hepsinin ondalıklı, yani ondalık gösterimleri çözümlenmiş halleri verilmiş. Tamam. Yukarıdaki tabloda operatörlerin mola verdikleri anda kazılan derinlik ve suyun bulunduğu derinlik verilmiş. Yani demek kazılan derinlik mola verdikleri ana kadar kazdıkları yer. E, alttaki de suyun bulunduğu derinlik. Şöyle kaydı pardon. Tamam, yukarıdaki tabloya göre hangi makine operatörü suya ulaşmaya en yakın mesafededir? O zaman kazılan suya ne kadar yakınsa, aradaki mesafe ne kadar azsa o en yakın olacak. Bu mantıkla ne yapalım? Belirleyelim. Şimdi öncelikle ondalıklı çözümleme olarak verilen sayıları ne yapalım? Normal ondalıklı sayıya çevirelim. Şimdi üç çarpı on üzeri bir ne yapar? Şu on yapar. otuz yapacak. otuz olacak. Yani şuradan zaten on üzeri birin onlar basamağına üç geleceğini söylüyorum. otuz olacak. Şöyle on üzeri eksi bir, bir çarpı on üzeri eksi bir demek aslında. Onda birlere ne gelecek? bir gelecek. otuz virgül bir ne olur? A makinesinin kazdığı olur. E, su nerede ona bakalım. beş çarpı on üzeri bir ne yapar? elli yapar. E, onda birlere ne gelecek? beş gelecek. elli virgül beş metrede suyun bulunduğu yer olacak. Şimdi A makinesi için değerlendirirsek şöyle elli virgül beş eksi otuz virgül şöyle otuz virgül bir ne yapar? Bana ne kadar uzak, yani mesafesi ne kadar kaldığını, yani A makinesinin suya ne kadar yaklaştığını verecektir. E burada yaparsak arkadaşlar dört virgülden sonra olacak. elliden otuz çıktı. yirmi, yirmi virgül dört metre A makinesinin uzaklığıymış. B'yi de aynı şekilde bulalım. B'ye geldim. altmış buradan gelir. Şuradan üç gelir. altmış üç virgül sekiz olacaktır. Şuradan seksen, şuradan dört gelecektir. seksen dört metre. altmış üç virgül sekiz metre, seksen dört metre. O zaman bu farkı bulalım. seksen dört metre eksi altmış üç virgül sekiz metreyi ne yapalım? Bulalım. Şöyle sekiz biraz daha güzel yazayım. E bunu hesaplarsam arkadaşlar ne olur? seksen dört. Şimdi altmış üç virgül sekizden yola çıkalım. sıfır virgül iki artı altmış dört olacak. O zaman virgülden sonra bir iki olsun. altmış dört olsa bir yirmiye daha ihtiyacım var. O zaman ne oldu? yirmi virgül iki metre benim B makinesinde suya olan uzaklığım oldu. Şimdi C D için de yapacağım ve en yakını bu şekilde belirleyeceğim. Şimdi C'ye geliyorum. C'de bakıyorum otuz iki olur. otuz iki virgül dört metre kazdığı. Burada beş çarpı on elli olacaktır. Şu da üç birler basamağı elli üç metre olacak. He, otuz iki virgül dört elli üç metre. O zaman elli üç metreden ne yapıyorum? Şöyle otuz iki virgül dördü çıkarıyorum. Şimdi yine burada otuz iki virgül dörtten yola çıkayım. otuz iki virgül dörde sıfır virgül altı eklersem ne yapar arkadaşlar? Şöyle virgülden sonra altı eklersem otuz üç yapar. otuz üçten elli üçe yirmi. O zaman yirmi virgül altı metre diyebilirim. Devam ediyorum. D'ye geldim. iki çarpı on üzeri bir yirmi yapar. yirmi virgül dört metre ne olacak? Kazdığı olacak. Daha sonra dört çarpı on kırk yapar. Bu da birler basamağına gelecek. kırk bir, kırk bir virgül iki olduğunda ne olduğunu suyun D makinesinin suda suya olan uzaklığı, yani suyun bulunduğu derinin kırk bir virgül iki olduğunu gördüm. O zaman kırk bir virgül ikiden şöyle ne yapıyorum? yirmi virgül dördü çıkarıyorum. Şöyle biraz önceki mantıkta yirmi virgül dörtten kırk bire ulaşmak istesem sıfır virgül altıya ihtiyaç duyacağım. Şöyle sıfır virgül altı olacak. E buradan yirmi bir olur. yirmi birden kırk bire yirmiye ihtiyacım var. Tamam, yirmi virgül altı olur ama bir de kırk bir virgül iki var. O iki de virgülden sonra olduğu için yirmi virgül sekiz olacaktır. yirmi virgül sekiz metre olarak ne yapıyorum? D'nin de suya olan uzaklığını hesaplıyorum. E burada arkadaşlar en yakın olan en küçük olan olacaktır. O da B makinesi olduğunu ne yapıyorum? Görebiliyorum. O yüzden ne, ne oluyor cevabım? B oluyor. B makinesi, e, B operatörü suya ulaşmaya en yakın olan operatör oluyor. Evet, yediyi ne yaptık? Hallettik. Sıradaki soruya geçebiliriz. Geldim sekizinci soruya, yani son soruya arkadaşlar. Karışık kuru yemiş imalatı yapan Oğuz Kuru Yemişçilik ürünlerini bir buçuk kilogramlık paketler halinde hazırlıyor. Oğuz Bey paketlerin son halini kontrol ederken bir paketin kütlesinin bir virgül yüz yirmi altı kilogram olduğunu fark ediyor. Bu paketi tamamlamak isteyen Oğuz Bey'in elinde kalan kuru yemişlerin kütlelerinin çözümlenmiş hali aşağıdaki tabloda verilmiştir diyor. Tablo elinde kalan bazı kuru yemişlerin kütleleri diye isimlendirilmiş. Kuru yemiş isimleri şu solda yer alıyor. Elinde kalanların kütlesi de şöyle verilmiş. Buna göre Oğuz Bey bu kuru yemişlerden hangi ikisini eksik olan pakete eklerse kuru yemiş paketini bir buçuk kilograma tamamlamış olur diye soruyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle bir şunu hatırlayalım. bir kilogramın bin gram olduğunu ne yapıyoruz? Şöyle bin gram olduğunu biliyoruz. Bunu ne yaptık? Hatırladık. O zaman bir buçuk kilogram için ne yapacağım? Şunu söyleyeceğim. bir buçuk kilogram bin beş yüz gram olacaktır. E, bin yüz yirmi altı kilogram ne olur? bin yüz bir virgül yüz yirmi altı kilogram pardon. bin yüz yirmi altı gram olacaktır. Ne yaptım? Bunları yazdım. Şimdi bin beş yüz gramlık paketin birinde ne çıkıyor arkadaşlar? bin yüz yirmi altı gram çıkıyor. O zaman şu farkı alırsam ne kadar eksik olduğunu bulurum. E buradan da hangisinin, hangi ikisini alırsan o eksiği tamamlarım diye görebilirim. Şimdi bin beş yüzden bin yüz yirmi altıyı çıkarsam yirmi altıya dört eklersem bin yüz otuz olacak. E bir de yedi eklersem, yetmiş eklersem bin iki yüz olacak. E bir de üç yüz eklersem ne olacak? bin beş yüze ulaşacağım. O zaman üç yüz yetmiş dört gram ne olur arkadaşlar? Bir eksiğim olur. E bu eksiği hangilerinden tamamlayabiliriz? Onların da kütlelerini, elindeki miktarlarının da kütlelerini şöyle ondalık çözümle-, çözümlemelerini vermiş. Biz ne yapalım? Normal ondalıklı sayı olarak yazalım. Daha sonra düşünelim. Şimdi bademe geldiğimde onda birlerde bir, yüzde birler değil binde birlerde iki olduğunu görüyorum. Yani sıfır virgül yüz iki kilogram olduğunu görüyorum. Tamam. Daha sonra diğerlerini de aynı şekilde yazıyorum. sıfır virgül on iki kilogram da fıstığın. Daha sonra sıfır virgül iki yüz yetmiş dört kilogram da fındığın olduğunu görüyorum. Daha sonra sıfır virgül iki yüz yetmiş iki kilogram da leblebi olduğunu görüyorum. Bunları binle çarparak ne yapalım arkadaşlar? E, grama çevirelim. Şimdi sıfır virgül yüz ikiyi bine çarparsam yüz iki gram olacak. Daha sonra sıfır virgül on ikiyi çarparsam yüz yirmi gram olacak. iki, sıfır virgül iki yüz yetmiş dört çarparsam iki yüz yetmiş dört gram olacak. Ardından sıfır virgül iki yüz yetmiş iki binle çarparsam iki yüz yetmiş iki gram olacak. Ne yaptım? Şöyle gram cinsinden hepsinin yani elindeki miktarları bulmuş oldum. Benim aradığım şey üç yüz yetmiş dört gram. Bunu elde etmek zorundayım. E şimdi şöyle gözüme iki yüz yetmiş dört gram çarpıyor. Bununla birlikte Bununla birlikte yani yüz gram var mı? Yok. O zaman bunu kullanamayacağım. Yani ilk gözüme o çarpmıştı ama olmadı. E şimdi iki yüz yetmiş iki gram değerlendirdim. iki yüz yetmiş iki gramla yüz ikiyi alsam ha, sanki bunlar da oluyor. Şimdi iki yüz yetmiş iki ile yüz ikiye dikkat et. Topladığında ne yapıyor? üç yüz yetmiş dört gram yapıyor. Tam aradığını yapıyor. Tam aradığın şeyi sana veriyor. Bademle kim o zaman? Leblebi oluyor. E bademle leblebiyi doldurursa ne yapar? bir buçuk kilogramlık paketi tamamlamış olur. Kim bu? Oğuz Bey bu şekilde ne yapar? Sorunu ortadan kaldırır. Evet. Ne yaptık? sekizinci soruyla birlikte test beşin de çözümünü halletmiş olduk. Biraz rahatsız olduğum için ara ara böyle sesim gitmiş olabilir. Seste kayma olmuş olabilir. Anlaşılmayan noktalar olmuş olabilir. Herhangi bir sorun olursa ne yapıyorsun? Yorumlarda sormayı unutmuyorsun. Test beşi hallettik. Sonraki testlerin çözümleri de gelmeye devam edecek. Sen ne yapıyorsun? Çözümleri, testlerin çözümlerini, mozaik yayınlarının kitap çözümünü kaçırmamak için, e, konu anlatımlarını kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmuyorsun. Diğer arkadaşlarının da görmesi için like atmayı unutmuyorsun. Kendine çok iyi bakıyorsun. Görüşmek üzere.